Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere BeamNG Drive'da replay nasıl kullanılır, ekranda şu anda görmekte olduğunuz tarzda videolar nasıl yapılır, genel olarak YouTube Shorts'ta veya normal YouTube'da gördüğümüz BeamNG videoları, yani uzaktan çekilmiş hareketsiz kamera veya hareketli kamerayla daha profesyonel BeamNG videoları nasıl çekilir, bugün sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda hem basit bir yöntemle hem de biraz daha teknik, karmaşık bir yöntemle nasıl yapılacağını iki farklı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bizim buradaki her şeyi yapabilmemiz için replay'i oyunumuza eklememiz gerekiyor. Peki bunu nasıl ekliyoruz? Klavyeden E S C tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında burada U E Apps yazıyor arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman Add App diyorsunuz. Daha sonrasında bu arama kısmına arkadaşlar replay yazıyorsunuz. Tabii ben de replay yazınca görmüş olduğunuz üzere bu çıktı. Ben de tabii ekli olduğu için ben bir daha eklemeyeceğim arkadaşlar. Fakat siz de eklemek istediğiniz zaman bunun üstüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya geliyor. Ben bunu şimdilik siliyorum dediğim gibi. Daha sonrasında arkadaşlar bunu ekranın şöyle erişebileceğiniz bir kısmını alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan kayıt tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında birazcık şöyle ufak ufak gaz veriyorum. Direksiyonu biraz sağ yapıyorum, biraz sol yapıyorum. Daha sonrasında da buradan bitire tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bizim burada yedi saniyelik elimizde bir kayıt olmuş oldu. Şimdi bu yedi saniyelik kaydı ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl dışarıdan istediğimiz şekilde çekebiliriz bunu göstereceğim. Şimdi basit yöntem ne arkadaşlar? Basit yöntem şu şekilde. Klavyeden Shift artı C tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında bu sizi istediğiniz şekilde hareket edebileceğiniz Free Camera moduna geçiriyor arkadaşlar. Bu modda klavyenizdeki Page Up ve Page Down tuşlarıyla şu şekilde görmüş olduğunuz üzere ileri geri sağa sola, yani aşağı yukarı inerek arkadaşlar bu şekilde kameranızı bir noktaya sabitleyip daha sonrasında da mesela J tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu şekilde kaydınızı alabilirsiniz. Peki ekrandaki bu saçma sapan şeyler ne olacak? İlla ki bunlar çıkmak mı zorunda? Tabii ki de değil arkadaşlar. Onlar için de yine klavyemize geliyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar Alt U yapıyoruz. Yani Alt artı U tuşuna basıyoruz. Alt artı U tuşuna bastığımız zaman ekranda görmüş olduğunuz üzere her şey gitti. Daha sonrasında tekrar J'ye bastığımız zaman görmüş olduğunuz şekilde replay'imiz tekrardan oynuyor ve biz bu şekilde ekranda saçma sapan bir detay çıkmadan istediğimiz kaydı alabiliyoruz arkadaşlar. Kayıt içinde zaten ben şu anda da videoyu O B S Studio'da kaydediyorum. O B S Studio'nun da nasıl kullanıldığı ile ilgili zaten kanalımda video mevcut. O yüzden şimdi gidip de O B S Studio'dan şunu yaparsanız kayıt alır vesaire yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi O B S Studio'da ekran kaydı aldığınız zaman şu anda görmekte olduğunuzun aynısı şekilde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bu en basit yöntem. Yani biraz daha böyle hareketsiz kamera veya hareket edecekseniz de biraz daha hani mesela J'ye basarsınız, yine page up page down tuşlarıyla arkadaşlar şu şekilde birazcık aşağı yukarı götürürsünüz fakat çok da profesyonel olmaz. Ama temel seviye dediğim gibi arkadaşlar gerçekten hani iş görebileceğini düşündüğüm şeylerden bir tanesi. Fakat arkadaşlar eğer bunu istemiyorsunuz, diyelim ki biraz daha profesyonel olsun istiyorsunuz, o zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar F on bir tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında bu ekran geliyor. Şimdi arkadaşlar buradan öncelikle üst taraftan kamera path editörü ekliyoruz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere bu şekilde ekranımızın alt kısmına geliyor.
Buradan arkadaşlar replay'imizi kontrol edebiliyoruz. Mesela istediğimiz bir anına getirip örneğin işte arabanın herhangi bir konumuna göre arkadaşlar bunu konumlandırabiliyoruz. Daha sonrasında yine daha önceki kameradaki gibi, yani buradaki page up ve page down tuşlarıyla yine yukarı aşağı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mesela istediğimiz bir alan seçiyoruz. Örneğin nerede başlamak istiyoruz? Diyelim ki birazcık daha yakınında başlamak istiyoruz. O zaman buradan, hatta buradan da demeyelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Mesela başlangıçta burada olalım. Kamera birazcık yukarı gitsin. Kamerayı birazcık yukarı alıyoruz ve daha sonrasında add marker diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu biz birazcık daha ilerletiyoruz ve daha sonrasında bu kez de birazcık daha kamera şöyle arkaya gelmesinde nasıl olsun, tekrar aşağı inmiş olsun ama şöyle yere çok yakın insin. Buraya bir daha geliyoruz arkadaşlar. Bir daha add marker diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere iki tane kamera konumumuz oldu. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir play diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere biz bunu play dediğimiz zaman mesela videonun en başından oynasın arkadaşlar. Videonun en başında yukarıda başlarken arkadaşlar aşağıda bitiyor. Tabii siz bunu çok daha profesyonel yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size hani burada olabildiğince kısa şekilde neyin ne demek olduğunu anlatmak istiyorum. Yoksa tabii ki de hani siz bunu otuz tane kırk tane marker ekleyerek de yapabilirsiniz. Ben burada hem oyunun çökmeden kaydını alabilmek adına hem de videonun aşırı fazla uzamaması adına arkadaşlar bu şekilde bunu yapıyorum. Dediğim gibi yani işte atıyorum siz üçüncüyü de eklersiniz. Daha sonrasında tekrardan yukarı çıksın dersiniz, sağa gitsin dersiniz, sola gitsin dersiniz vesaire. Şimdi burası önemli değil arkadaşlar. Burası dediğim gibi tamamen sizin kendi yetenekleriniz, kendi istediğiniz tarzda yapacağınız şeyler. Peki bunun nasıl kaydını alıyoruz arkadaşlar? Buradan görmüş olduğunuz üzere iki tane play var. Şimdi biz bu normal play ile oynattığımız zaman bu şekilde görüyoruz. Fakat burada play close editor diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tabii ki de yetiyor mu? Yetmiyor arkadaşlar. Daha sonrasında yine neydi arkadaşlar? Alt artı U tuşu. Alt artı U tuşu dediğimiz zaman bu ekrandaki saçma salak her şey gidiyor. Daha sonrasında J tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kameramız yukarıda başladı. Geldi geldi geldi, araba ilerlediğinde de arkadaşlar şöyle yanımızdan geçti gitti. Yani bu şekilde çok basit bir sinematik yapmış olduk arkadaşlar. Hatta şöyle J tuşuna tekrardan basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir problem olmadan replay'imiz oynuyor. Kameramızda istediğimiz açılarda hareket ederek araba yanımızdan geçip gidiyor arkadaşlar. Tekrardan altı U yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar hani biz burada bir de birazcık yedi saniyelik bir kayıt falan kullandığımız için ancak bu kadar oldu. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar ve BeamNG'de replay konusunda en azından bir fikir edinmenizi, temel seviye neyin nasıl yapıldığını görmenize yardımcı olmuştur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video talep iyi olursa, yani hem izlenme sayısı olarak hem de beğeni sayısı olarak güzel bir sayı gelirse o zaman da arkadaşlar daha profesyonel seviye, işte birden fazla arabanın olduğu, kameranın bir o yana bir bu yana gittiği daha sinematik, dediğim gibi hani o markerların sayılarını arttırarak arkadaşlar daha detaylı projeler üzerine de eğitim videoları yapabiliriz. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak bunu belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.